Ee, bu başarı tesadüfi falan gelmiyor. Bir emek, bir özveri. Biz üç hafta kaybettik. Ben hiç e, moralimi bozmadım. Yani teknik heyet, sporcular, bizim takımımız ligin en iyi sekiz takımından biri arkadaşlar. Ben uzun yıllardır futbolun içindeyim. Onun için hiç endişeniz olmasın. Bir maç kazandık. Ee, önümüzdeki hafta Beşiktaş maçına darısı. Ben herkese teşekkür ediyorum. Özellikle seyirciye. O kapalı kaledeki şov herhalde bütün Türkiye'ye örnek olmuştur. Hepsi alınlarından öpüyorum. Onlarla bu şehir adına gurur duyduk. Ee, böyle yapmaya devam etsinler. Küfürsüz, kötü sözün olmadığı, sahaya maddenin atılmadığı. Ben bir seyirci grubu görmek istiyordum. Bugün onu bize gösterdiler, yaşattılar. Çünkü atılan her materyal bize para ceza, cezası olarak geri dönüyor. Bu şehrin parasının cezalara falan gitmesine de herhalde şehrimizin insanı razı olmaz. Onun için başta siz basın mensuplarına, bu işe gönül veren herkese ben yürekten teşekkür ediyorum. Ama bugün burada olmayıp da Kayseri şehrine gönülden destek veren dostlarımız var. Onlara da basın aracılığıyla ben yürekten saygılarımı ve hürmetlerimi iletiyorum ve şehri bir daha ayağa kaldırmak üzere hepinize iyi akşamlar diliyorum.